BlackSheepMotoGarage içinde motor olan her şeye parmak atmaya devam ediyor. Ee, Renault Dacia grubunda bu sinyal kolu biraz kronik bir hal alıyor. Ee, ya sis halkası bozuluyor ya far halkası bozuluyor. Benim de far halkam bozuldu. Kısalar yanıyor. Uzuna çevirdim mi arada boşluk, hiçbir şey yok. Ee, bir kere çevirmeye girdik, sağ olsunlar saldılar. Şimdi bir kere daha şansımızı zorlamamak için internetten sipariş ettim. Şimdi bunu değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Direksiyon altı üst muhafazasını sökeceğiz. Altta iki tane yıldızlı torsiyon anahtarı var, onu sökeceğiz. Ee, sonra adım adım göreceğiz zaten. Ben üç dört sene önce bir sökmüştüm. Gene bir tamir etmiştim onu, orijinalini. Ama artık orijinali muhtemelen tamir edilmeyecek duruma geldiği için gittim yan sanayi bir tane aldım. Ee, çok elzem bir parça olmadığı için de üç dört sene götürsün, bir tane daha alırız. üç yüz liraya aldım. Orijinali bir buçuk iki lira civarı. Uyan hangisiyse onu aldım. Şimdi oturup bunu sökeceğiz. Olsun. Ee, soket şuradan gene iki tane vidayla bağlı. Onlar da tabii ki de normal alyan değil. Bu olacak mı? Bunun en ufağı olacak herhalde. Evet, bunun bir ufağıyla bunu sökeceğiz buradan. Neyse, bu bize yeter. Evet, ikinci vidamızı da güzellikle söküyoruz. Geldi. Şunu alabilir miyiz ya? Komple. Evet, şu an daha rahat olacak.
Öne geliyor mu direksiyon?
Orijinalde Valeo'ymuş. Evet.
Şükürler olsun.
Sen ne zeki bir adamsın ya. Şu arkadaki soketimizi çıkaracağız. Şuradan kapatıyor, tutuyor. Bir tane çentik var. Onu aldık. Şu bir soket. Bir nereye giriyor kafamı sokayım bakayım. Direksiyonun altına giriyor. Evet. Soketimizi söktük. Direksiyon arkasından. Bu arkadaş da şuradan basmalı. Gitti. Orijinal güzelim Valeo. Gidiyor. Yerine ne oldu belirsiz, yemin ediyorum hiç markası da yok ya.
No name.
Çok ucuza kaçmışım. Şu önce şu arka alt soketi takalım.
Bağlamadan da bir test edelim.
Şurada el yordamıyla oturttuk. Bunu da göz yordamıyla. Tabii yan sanayi olunca böyle çık çık diye oturmuyor. Şimdi hemen test edelim. Açıyoruz. Evet, kapalı. Park yok. Sis yok.
Yamulmuş pin falan.
Soket sayılarına bir bakalım. Soket sayıları aynı. Alttaki bağlantılar aynı. Bu arkadaşı da doğru oturttuğumu düşünüyorum oraya. Olduğu kadar.
Yanmış mı?
Evet, burada bir korozyon var. Bunu V D kırklarsak hayatına devam eder mi?
Edebilir. Diş fırçası var. V D kırk var.
Tamam. Tozu toprağı çok toplamış. Burası sağlam. Bunlar sinyal zaten.
Sinyal çalışıyor muydu?
Şunu da şuradan alıp komple şurayı bir temizleyelim.
Aynen. Ya.
Sinyal kolu değişim videomuz sinyal kolu tamir videosuna döndü şu an. Bu kadarcık yeter. Bayağı da aşınmış bu ya. Şey olarak, plaka olarak. Sinyal. Şuradaki ufak kol buradaki kardeşe denk gelecek. Evet, o da ortada. Ha, biraz tamam. Tam oturunca denk gelince rahatlıkla oturuyor. Tıkladık. Civatamızı kapatıp vidamızı deneyeceğiz. Şarj önemli, bir dakika. <laughs> Sökeceğiz, bakacağız. Bunu yapacağız. Şimdi sinyal kolumuzu değiştirdik. E, lakin aldığımız yan sanayi sinyal kolundan biz şüphelendik. Kısaları yakıyor, uzunları yakmıyor ve sisler çalışmıyordu. Sinyaller çalışıyordu. Aynı şeyi bu yan sanayi dedik herhalde arıza kodu falan yaktı, uyumadı. E, orijinal söktük, tamir ettik.
E, o da aynı şeyi yaptı. Dolayısıyla işkillendik ve gördük ki kısa far, şey uzun far ve e, sislerin bağlı olduğu sigorta atmış. E, orijinalini tamir etmişsin, orijinalini geri takacağız. Bu da artık yedekte bekleyecek. Ama bu ufak sigorta için bayağı bir uğraştık. Bunu da şemasından baktık. Şöyle internette sigorta panosunun çok güzel bir şeması var. Sayısıyla hangisi neyi çok iyi anlatıyor. E, bunu da videonun altına mutlaka bir şekilde bir ekleriz. E, ya da videonun sonuna ekran görüntüsü olarak da ekleriz.
Biz oynarken mi patlattık acaba?
E, olabilir. Ya bu kontak kapanıyor ama tam kapanmıyor asla aslında. Bir süre sonra kendini kapatıyor otomatik. Sinyal kolumuzu hem değiştirdik bir videoda, hem tamir ettik. E, hem de sigorta panosuna farklı bir sorun bulduk. Yapabiliyorsak yapıyoruz, yapamıyorsak ustaya götürüyoruz. Ustaya gerek kalmadı. Bir tane sigorta değiştireceğiz, hayatımıza devam edeceğiz.